Selam millet. Ben WeneRra, şu anda Sarıyer'deyim. Şöyle manzarayı göstereyim. Süper bir manzara var. Hava fena değil, yine polarım molarım var. Öndeki motorlu benim kuzen. <laughs> Onunla beraber şöyle ufak bir hava almaya çıktık. Deniz havasıyla beraber ufak bir tur yapıyoruz. O az sonra devam edecek dümdüz. Ben sağdan kaçacağım. Şöyle ufak bir size de göstermek istedim buraları. Şu anda hava mava da gayet güzel. Ufaktan bir soğuk esiyor ama genel olarak güzel. Bir sıkıntı yok. Kuzen Harley'ci. <laughs> Şöyle göstereyim. Tabi Harley Davidson'ı yok şu anlık ama inşallah ilerleyen zamanlarda o da olacak. Şu anda da yelek melek takılıyor. Şey, motorcu grubu var bir tane. Kendi grubuyla takılıyor. Grubunda şey var. Yeleği meleği grubuyla. Grubunun yeleği. Grubunun yeleğiyle geziyor. Sistem sistem anlattı ufak tefek grupla alakalı da. Güzel bir şey yapmışlar. Güzel bir grup sistemi kurmuşlar. Benim çok hoşuma gitti ancak ben Harley'ci olmadığım için veya cruiser motor kullanmadığım için gruba herhangi bir şekilde dahil olmam ya da dahil olabilmem mümkün değil. Ben scooter'cıyım çünkü. <laughs> Ama şöyle göstereyim, yelek falan on numara. Sistemleri falan da güzel. Yani benim bayağı hoşuma gitti. Grubun ismini e, tam hatırlayamıyorum. Ben ileriden sağdan kaçıyorum. Kadın şoföre geçtim. Kadın motorcu görünce de çok korkuyorum. Acemi olduklarından dolayı değil. Birkaç defa inatlaştılar çünkü. Normalde biz yol verdiğimiz durumlarda birkaç kez üstüme üstüme sürüp yol benim, nereye geliyorsun tarzı ufak tefek tartışmalara, sürtüşmelere maalesef ki maruz kaldık. Ondan dolayı kadın motorcu görünce buyurun diyorum, siz geçin. Biraz geriyor beni. Neyse, dediğim gibi sistemler yani mesela <laughs> şekil A'da gördüğünüz gibi ama olur böyle şeyler. O yüzden yol verin abi, yol verin geçsinler. Hiçbir şekilde münakaşaya, kavgaya, gürültüye gerek yok. İki taraf için de en güzeli, en mantıklısı o olur. Neyse ben sistemi anlatayım. Açıkçası çok bir şey kalmadı aklımda ama sistemle alakalı. Dediğim gibi güzel tatlı bir grup kurmuşlar. Bir sene olmuş grup kurulalı ortalama. Sistemleri falan güzel ama. Yani benim bayağı bir hoşuma gitti. Böyle motosiklet gruplarının olması da insanın hoşuna gidiyor açıkçası. Atatürk Havalimanı Bebek Kadıköy sağdan herhalde. İnsanın hoşuna gidiyor böyle motorcu gruplarının olması. En azından motorcular olarak böyle anlarda birbirimize sahip çıkmamız, haberleşmemiz, yardımcı olmamız gayet tatlı, gayet güzel. Çok fazla motorcu grupların içerisinde bulunmadım. Bir iki tane motorcu grubuyla şimdiye kadar irtibat halinde oldum. Onların da ortamı ve içindeki insanlar çok hoşuma gitmediği için dahil olma sürecindeyken ayrıldım. Ama ben çok fazla grup insanı değilim. Ama kuzenin anlattığına göre sistemleri ve insanlar güzel insanlarmış. O yüzden eğer Herhangi bir gruba girmek istiyorsanız, yeterli araştırmanızı falan da yaptıysanız bence mutlaka bir motosiklet grubu ya da en kötü bir topluluğun içerisinde bulunmalısınız. Çünkü çok güzel şeyler bunlar. Birlik beraberlik duygusu. En azından sahipsiz olmadığınızın bilinmesi ve en azından yolda kalırsınız, bir şey olur, arayıp yardım isteyebileceğiniz insanların olması falan çok güzel şeyler. Bundan dolayı dediğim gibi bence en kötü bir motosiklet grubuna ya da bir topluluğun içine girerseniz, tabii içerideki insanlar iyiyse, içinize de siniyorsa bence sizin açınızdan güzel olur. Ayrıca sevgiliniz falan yoksa diye söylüyorum bunu. Sevgilisi olanlar dinlemesin. Sevgiliniz falan da yoksa, evli değilseniz bu tarz kamp etkinlikleri bilmem neler vesaire olduğu zaman katılabilirsiniz. İçinize kapanık bir insansanız da bu tarz etkinliklere katılmak, bu tarz toplulukların içerisinde bulunmak sizin açınızdan hem saçma sapan ortamlardan uzak tutar, hem de dediğim gibi içine kapanık bir insansanız eğer sizin açılmanıza, insanlarla konuşmanıza, insanlarla sosyalleşmenize olanak tanır. Bundan dolayı motorcu gruplarını, motosiklet gruplarını destekliyorum. Çok da hoşuma gidiyor bu tarz grupların olması. Ha dediğim gibi ben dahil olmadım. Zaten benim fazla dahil olmalık bir durumum da yok. Çünkü öyle bir vaktim de yok. Öyle grup etkinliklerine katılacak, sürüş yapacak vesaire. Ayrıca kamp mamp durumlarında da kız arkadaşım bırakmaz gitmemi. <laughs> Ben de bir hanımcı olarak sevgilimin iki dudağının arasından çıkan lafın üzerine bir iş yapmayarak, tabii bu her şey karşılıklı. Benim öyle bir vaktim veya bir şansım bulunmuyor şu anda. Ama dediğim gibi ben seviyorum motorcu gruplarını. Ha içerisinde dikkatli olmanız lazım. Çok böyle boş beleş aptal saptal insanlar da oluyor. Ama eğer gerçekten güzel bir grup bulursanız çok kaliteli dostluklar da edinebilirsiniz. Her meslek grubundan insan olur. Yarın bir gün bir avukat lazım olur, avukat tanıdığınız olur. Bir doktor lazım olur, doktor tanıdığınız olur. İlaç bulamazsınız, eczacı tanıdığınız olur falan. Güzel yani, çevre yapmak için, telefon rehberini genişletmek için de açıkçası gayet güzel fırsatlar sunar insanlar için. Yani arkadaşlar demem o ki bence iyidir. Birlik beraberlik duygusu yaşayabildiğiniz gruplar. Onun haricinde bu videonun bir konusu yok. yirmi iki dakikalık yol gösteriyor bana. Şu anda gayet güzel, sessiz sakin gidiyorum. Önümdeki spontane M P plaka büyük ihtimalle Suriyeli falan, yabancı yani. Çok hızlı değil. E benim de o kadar hızlı olmama gerek yok. Ben zaten sakin kullanıyorum. Ondan dolayı arkadan ambulans ya da çakarlık koruma aracı, hizmet aracı falan gelmediği sürece bu elli altı kilometre hız da biraz yavaşmış ama benim için iyidir. Çok bir sıkıntı yok. Burası Tem arkadaşlar. Tem'in dönüşü. Esenler yönü. Az sonra beni Aksaray Taksim yönüne sokacakmış. Neden bilmiyorum ama şöyle hemen bakalım. on yedi kilometre yirmi iki dakika. Buradan gidersek şuradan Git bas artık. Bas artık. Bas artık. Hay ananı bas artık bas. Basamıyorum. Ha. on altı kilometre yirmi dört dakika diyor. Geç kanka. Sen de geç, ben de senin peşine takılayım. Sırayı bozmayalım. Ben bu yoldan gideceğim çünkü bu motosiklet hesap etmiyor. Emniyet şeridini hesap etmiyor. Beni şu trafiğe girdim zannediyor da. Ondan dolayı farklı rotalardan götürüyor ama gördüğünüz gibi full kilit. Welcome to İstanbul arkadaşlar. Yani İstanbul'u sevmemek için bir sebep daha. Yani ben de İstanbul'u açıkçası bakın mesela Aksaray Taksim yönü böyle. Yani sorunların şehri gibi bir şey benim açımdan. Doğma büyüme İstanbul olduğum için en güzel yanlarını da bilirim İstanbul'un. En kötü yanlarını da ve bence kötü yanları daha ağır basıyor. Ha bak şu olur, şunu diyebilirsiniz. Ya İstanbul çok güzel şehir. İşte Antep'te yaşıyorum, Ankara'da yaşıyorum, Rize'de yaşıyorum, Sivas'ta yaşıyorum. İstanbul'a gelip gezmek istiyorum. Bakın mutlaka gezin. İstanbul'u gezebiliyorsanız, öyle bir şansınız varsa mutlaka gelin. Hatta yıllık izninizde mesela motorcular genelde tur, tura falan çıkarlar. Atıyorum Ege turu yapar. Veya işte Marmara turu yapar, Karadeniz turu yapar, Akdeniz turu yapar. Öyle yapacağınıza İstanbul'a gelip gezmek istiyorsanız yıllık izninizi komple İstanbul'a ayırmanız gerekiyor. Çünkü burası yüz ölçümü olarak çok küçük bir şehir ama o kadar fazla gezecek tarihi alan, o kadar fazla turistik yer var ki gerçekten iki haftanızı, üç haftanızı buraya ayırmanız lazım. Gezmek için, yerli yabancı turist olarak gelmek için gerçekten harika bir şehir. Yani İstanbul'un üzerine tanımam. Ben bir de Mardin'i falan severim. Doğu illerini çok severim böyle. Eski yapılar, taş yapılar falan filan, tarihi yerler çok hoşuma gider. Ama İstanbul'un üzerine bu konuda şehir tanımam. Antalya olur, bilmem ne olur falan filan ama abi İstanbul başkadır benim gözümde her zaman. Ama İstanbul'da yaşayacaksanız hiçbir şekilde İstanbul'u size önermem. Yaşam kaliteniz ciddi anlamda düşer ve İstanbul'da evet ticaret falan filan yaparsanız tabii elinizden geliyordur ticaret yapmak. Kafanız yatkındır. Ticaret yapmak elinizden geliyordur. Buraya gelip ticaret yapmak istiyorsunuzdur. Bilirsiniz, yaparsınız, tutturursunuz, müşteri bulursunuz. Çünkü nüfus çok kalabalık. Yani verginin, Türkiye'de toplanan verginin yüzde ellisi İstanbul'da, geri kalan yüzde ellisi kalan seksen ilde diye bir haber okumuştum. Ondan dolayı müşterisi falan çok fazla. Satış potansiyeli çok yüksek. İş yapmak için, şirket kurmak için de çok güzel bir yer. Şirket tabii oturtturduktan sonra başka illere merkezinizi taşıyabilirsiniz ama yani mükemmel bir yer İstanbul bunun için. Bu verdiği parayı da işin sonunda öyle ya da böyle sizden geri alıyor abi. Yani iş konusunda bahsedeyim. Ticarette tabii alırsınız, yürürsünüz, o başka bir şey ama maaşlı çalışansınızdır. seksen doksan bin lira maaş alıyorsunuzdur. İstanbul eninde sonunda o parayı size verdiği gibi, size kazandırdığı gibi sizden geri almasını da bilir arkadaşlar. İstanbul böyle bir şehir. Yani adamı yutar. Özellikle yabancı şehirlerden geliyorsanız, İstanbul'a yabancıysanız, tek atımlık kurşununuz varsa çok çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü bu şehrin çarı çakalı, dolandırıcısı, şerefsizi, düzenbazı, cambazı çok fazla. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden hesabı kitabı ona göre yapmanız sizin için Daha değerli, daha mantıklı olur. Ama <laughs> işin sonunda hani insanlar şey der ya, abi İstanbul ya. Gerçekten öyle bir durumda var yani. İstanbul'da yaşamasam, İstanbul'dan taşınsam şöyle senede bir kere iki kere gelmek isterim. Gerçekten abi İstanbul ya da dedirtiyor İstanbul. Neyse, bunlar uzun konular arkadaşlar. Bunlar öyle çok oturup bir videoda anlatılabilecek şeyler değil. Özellikle İstanbul'u kesinlikle anlatamazsınız tek bir videoda. İstanbul yani bambaşka bir yer. Çok oturup size İstanbul'u baştan sona da anlatıp videoyu sıkmak istemiyorum. Ama bahsettiğim gibi İstanbul güzel memleket ama çok zor bir memleket. Ben de bu zorluğundan artık sıkıldım yani İstanbul'un. Yani umarım ileride şöyle sağlam güzel bir fırsat yakalarsam İstanbul'u direkt terk edeceğim. Direkt yok olacağım. Teleport atacağım, spawn atacağım bu şehirden, yok olacağım yani, öyle söyleyeyim. Bu arada motorumuz beş bin dört yüz on üç kilometre olmuş. Motor ışığı yakıyor. altı yüz kilometre sonra gideceğim. Motor ışığını da göstereceğim diyeceğim. Böyle böyle bir sorun, sıkıntı var. Hem altı bin bakımını yaptırırken sorun neyse onu da çözsünler. E tabii ki bu Çinli motor olduğu için arkadaşlar. Yani safkan Çinli. Öyle dümenden Çinli değil. Harbi Çinli yani. Çinli motor olduğu için arkadaşlar altı bin, tam altı bin kilometrede götürürüm. altı bin bir kilometrede tekrar motor ışığı yakabilir. Ya da marşa bastığım gibi direkt motor ışığı yakabilir. E çok güven vermiyor. Bundan dolayı açıkçası internetten baktım, genelde beş bin kilometre civarında oksijen sensörüyle alakalı bir arıza yakıyormuş. Bundan dolayı çok da önemli değil. Sürüş engel değil diyorlar. O yüzden götürmedim ama inşallah yağ pompası falan filan varsa bu motorda, var mı bilmiyorum. Motorla alakalı bir sıkıntı yoktur. Yoksa bir de motor yeriz anasını satayım. Bir de uğraşabiliyorsan onunla uğraş. Yani özellikle şu an hiç müsait değilim maddi olarak. Hiç uğraşacak ne param var, ne zamanım var, ne de mental sağlığım var. Büyük ihtimalle motor yerse ya öyle ya da böyle yaptıracağız ya da çöpe atacağız, gidecek motor. Şöyle üçgen bir şey var. Trafik kontrol mü, radar mı? Radar. Evet. Hızımızı altmış sekize düşürelim. Tamam. Radara girmeyiz. Az ileride radar vardır. Buranın sınırı bildiğim kadarıyla yüz otuz kilometre artı yüz on yılma payıyla yüz kırk üç kilometre saat. Ama biz yine de ne olur ne olmaz yetmiş beşte gidelim. seksene geçmeyelim. Çünkü biliyorsunuz motosikletin hız sınırı kamyonetle aynı. Çok saçma bir şekilde. Ondan dolayı biz gene kamyonların gideceği hızdan gidelim de sonra kaçmasın sağımıza solumuza <laughs> ceza falan. Gerçi yok herhalde ya biz girene kadar. Belki biz sağdan kaçacağız şimdi. Bizden sonraki çıkışa doğru belki vardır da bu zaman buraya kadar bence olması gerekiyordu radarın. Şöyle sağa yakalım sinyalimizi. Yani burada yok. Belki ileride vardır da. Yani radar tabelasını oraya koydun. Oradan buraya yürüdün ya da arabayla geldin.
Ulan dönüp nasıl alacaksın bu kadar uzağa gittiysen? Bilmiyorum, ilginç. Bu mu lan yoksa? Allah'ım aklım gitti dedim, ne alaka? Bunlar mangala gelmiş. Boynum ağrıdı ya. Ya bu GoPro çok ağır arkadaşlar ya. Kaska takınca böyle çeneyi aşağı aşağı çekiyor. Zaten konuşmam da, konuşmam da bir değişik geliyordur. Videolarda da öyle çıkıyor zaten, farkındayım. Çünkü böyle durması gerekirken böyle duruyor. Mikrofon da ağzıma geliyor. Dudağımı eğip bükemiyorum. O yüzden peltek gibi konuşuyorum. <laughs> Ya normalde peltek olmama rağmen peltek gibi konuşuyorum bu şey yüzünden. Mikrofon ve GoPro'nun ağırlığı yüzünden. Ondan dolayı böyle değişik bir ses, hece çıkışı oluyor. Popom uyuştu ya. Uyuştu derken uyuştu oluyor. Yani fark edebildiniz mi bilmiyorum ama peltek gibi oluyor böyle. Kelimeyi yutuyor gibi oluyorum. Gerçekten uyuştu bu arada. Arada bakın şu hareketi yapıyorum arada, fark ettiyseniz. Sıkıyorum şöyle. Çünkü doksanın üstüne çıkınca benim süper mükemmel motorum arka fren iptal oluyor anasını satayım. Yani iptal oluyor derken sıktığında tutmuyor, ikinciyi sıkınca tutuyor. Neymiş? Arka fren merkezi bozukmuş, arka jant yamukmuş, arka e, bir de arka disk yamukmuş. E niye? Değiştirelim abi diyorsun yetkili servise. Abi bunlar da kronik. E tamam da garantisi yok mu? Abi bunu garanti karşılamıyor. Allah'ım ya, gerçekten iğrenç bir servis ağı var. İğrenç bir parça kalitesi var. Yani satılan motorun arkasında durmamak mı dersin? Parça aradığın zaman parçayı bulamamak mı dersin? Gittiğin zaman otobakı o garanti dışı, bu garanti dışı bilmem ne demek mi dersin? Her seferinde bir yerinin çatlaması patlaması mı dersin? O yüzden ben bir daha çok samimi söylüyorum. Yani Çinli motor almayacağım abi ya. Alırsam da kendini kanıtlamış markaları alırım. Ama onlar bile Çinli olduğu için onlarda bile illa bir şey oluyor yani. Mümkün mertebe Çinli motor almayın abi. Uzak durun. Alma yani, alma. Ha, model çok tutmuş olabilir, piyasada çok olabilir. Gene alma abi. Kimse de sorun çıkmaz, sen de bin kilometrede motor yer. Neden? Çinli çünkü. Yani atalarımız bu yanlışı yapmış. Çinli prenses almışlar almışlar, devletleri yıkılmış. Yani siz niye Çinli motor alıyorsunuz? Ben niye Çinli motor alıyorum? Ulan Türk olarak şu Çinlilere karşı bir zaafımız var ama daha çözemedim. Kimimiz gidiyor kızına, kimimiz geliyor motoruna. Yani ben almam bir daha Çinli marka falan. yetmiş binde Japon alın, bir kere motor yaptırın. Ya da işte elektronik aksamı sıkıntılıysa elektrik aksamını yaptırın. Şanzıman yaptırın artık neresi problemliyse. Bir kere yaptırın, ömür boyu binin ya. kırk bin, elli bin, yetmiş bin kilometre, yüz bin kilometre. Bana mısın demiyorlar ya. Bir de şuna bak, beş binde anasını satayım, beş bin beş yüzde size birkaç video önce saymıştım yaşadığım kronikler diye. Al, motor ışığı yakıyor. Kim bilir ne kadar sokacak bana. Yani normalde yirmi bine kadar tık olmaması lazım motorda, yirmi bine kadar. Hani balatayı değiştir, hani diski değiştir, bir şey değiştir, anladın mı? Devam et. Hatta Japonlarda bu kırk da, hani Çinli olarak diyorum. Hatta otuz bine kadar. Motora hiç, hiçbir sorun çıkarmaması lazım. Ufak tefek şeyler olabilir. Onlar hariç. Hiçbir sorun çıkarmaması lazım. Biz beş bine motor yemeden geldik diye öpüp başımıza koyuyoruz. Evet canlar, bu da böyle bir videoydu.
Yani eve de geldim sayılır. Çok bir yedi dakikam kalmış, bir buçuk kilometre. Şunu da kapatalım. Şarjı bitmesin daha. Videoyu da ufaktan kapatalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız çok müteşekkir olurum şimdiden. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorum yaparsanız da soru soracaksınızdır veya normal yorum yapacaksınızdır. Hoşuma gider. Yorumlarınıza cevap veriyorum. Tamamını da okuyorum, emin olun. Kalp falan bıraktığım zaman anlayın ki o yorumu okumuşumdur. Bırakmamışsam da yine okumuşumdur. Yine okumuşumdur ama hoşuma gitmemiştir, o yüzden kalp bırakmamışımdır. Yoksa tamamını okuyorum zaten. Okumadan atlamıyorum. Mesajlara da kesinlikle dönüş sağlamaya çalışıyorum. O konuya da dikkat ediyorum. O yüzden Instagram, TikTok üzerinden mesaj atarsanız dönerim. Yorumlara da cevap veririm. Haberiniz olsun. Dediğim gibi abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Boom.